Benim bu insanlar hakkında verdiğim karar çok doğru bir karar. Amına kodumun kahpe çocukları bak. Yemeye içmeye Menderes'in kenarına geldik. Yiyoruz, içiyoruz. Her boku yiyoruz. Heh. Araba Menderes'e gidiyor. Hepsi kodu kaçtılar. Arkadaşlık bu mu la? Arkadaşlık bu mu? İnsanların hakkında verdiğim karar doğru bir karar. Arkadaşın amına koyayım. Arkadaş yok. Arkadaş yok. Ne bok yiyorsun? Tek başına yiyeceksin. Aslanlar gibi evine çekeceksin. Sümelene yatacaksın. Arkadaş markadaş vızırtı. Bak. Arkadaşlar burada bak. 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 Yedik, içtik, perişan. Araba Menderes nehrine uçmak üzere. Biri çekici geçiyordu, biri halat geçiyordu. Giden o giden. Giden gidene, giden gidene. Benim adım Parlak Mıstık. Ben bu arabayı Menderes nehrine yedirmem. Ben yine arabamı kurtaracağım. Ama bundan sonra arkadaş yok. En iyi arkadaşın amına bir ton sokan. En iyi arkadaşım kim ise onun amına koyayım ben. En iyi arkadaşım kim ise.